Arkadaşlar bu videoyu gece falan çekiyorum. Biraz bağırmamaya <laughs> özen göstereceğim. Hatta sesim falan bilgisayar, başka bilgisayardayım. Şimdi demeyin zenginsin ama <laughs> bağıramıyorum amınıza. <laughs> Yani başka bilgisayardayım arkadaşlar. <laughs> Ne kadar nazik oldum amına. Yani gece oldu, komşular anamı yani götümü sikme dese iyi de. Zaten yan tarafta ağzıma sıçacaklar. Arkadaşlar CraftRise'e girdim ve 20 abone olursam Kur'an şarkısı Kuro. Yeminle başka oyuna geçeceğim. <laughs> Yani sonra hep yazmayın yorumlara. Amına kod. Lan bu şeye benziyor. Yeşil cüceye benziyor. Elisinde hani böyle pembe bir şey var ya arkadaşlar, ona benziyor. Vallahi bak şimdi az önce gördüm. Evet, hemen girelim arkadaşlar. Hepsinden <laughs> ortaya karışık. Cem Yılmaz gibi ortaya karışık. Amına. Biraz da kasıyor arkadaşlar zaten. Tek başıma bir girim. Tek tabanca. <laughs> Bozkurt. Bu kadar. Arkadaşlar bugün hatta dışarıya çıktım. Neden? Çünkü her gün video tabi evde durduğum için sıcak. Hep evde duruyoruz. Gece doğru çıktık. Ve amcık gibi ortalıkta <laughs> dolaştık. Ben bazen yolda nefesim kesiliyordu. <laughs> Tinerciler gibi kenarda oturuyordum. Allah. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Hatta videoyu bayağı geç çekiyorum. Ben geç dedim. Yani ortalama bence. Şu an saat 23 falan amına koyayım. Yarraydık baba. Hatta makro da yok, yarraydık yani. Benim bunlar sikecek. Bu kim? Amına kodum, senin makron yok. Gelsene bak. Bu akıl oyunuyla beni alamazsınız. Bak. Bak şimdi amına koydum mesela ben. <laughs> Beni düşüreceksin. Şerefsiz dur. <laughs> Ben hiçbir şey giymemişim, adama dalıyorum. <laughs> Ay. Ay aman. <laughs> Ahmet Kaya gibi arkadaşlar. Amına koyayım. Enerjim de düşük biraz arkadaşlar. Hatta sesim iyi geliyor mu? <laughs> Hemen yiyelim, amına koyacağım seni. Ben senin kafanı gözüne öldü baba. Amına sikeyim. Klavyede tam basmıyor amına. <laughs> Sakat dilenci gibiyim. Bak şimdi dilencilere dalga şimdi <laughs> ağzıma sıçıyor. Beni linçlemeyin arkadaşlar. Linçle. Hatta arkadaşlar bu video kısa olabilir. Hızlı yemek de yemedim. Sizin için her zaman canımı koya koya <laughs> yapıyorum. Koya koya ne oğlum? Trans mıyım ben? Lan. Amına koya. Ankara'dan <laughs> misafirlerim gelmiş. <laughs> Hemen kendimi odaya kapattım. Sanki 31 çekeceğim sanki. Ailem beni 31 çektiğimi anlıyorlar. <laughs> Amına. Ha ben sensin yarrağı yemedim ama burada. <laughs> İnternetim de kötü. Adamlarda uçuyorum gözükecek. <laughs> Lan bu uçuyor mu?
Keke sen beni mi öldüreceksin? <laughs> Benim de canım azalmıyor. Yeter daha. Vuruyorum <laughs> vuruyorum ölmüyor. <laughs> Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. <laughs> Şey reklam gibi oldu yani. Amına koyayım, ben şu an mükemmelim ha, ilk defa güzel oynuyorum. Akşamüstü galiba gerizekalılar <laughs> oynamayı bilmiyor. <laughs> Özürlüler gibi. Bak şimdi özürlüler dedim amına. Amına sikerim ha. Bağırabilsem var ya ben ne şakalar <laughs> yapacağım da arkadaşlar olmuyor ki. Çok bir sürü şey. Adam yok ki amına. Herkes he adam mısınız? Önceden <laughs> siz buradaydınız, şimdi ben. Hayırdır ya amına koyayım. <laughs> Şey gibi. Neydi ya? Reşkol gibi. Hayırdır ya amına koyayım. <laughs> Baba sen am am senle düşeceksin. Amına koyayım <laughs> sen de düşeceksin. Amına koydum onun şeyini. <laughs> Allah Allah, bu bilgisayardayım arkadaşlar. <laughs> Bazen adamla savaşırken yani bak şimdi dur <laughs> anlatacağım. Adamla ben savaşırken arkadaşlar bilgisayar yani öne açık masaüstü. Ses çıkıyor <laughs> bilgisayardan bu. Ben hızlıca koşunca fanı hızlı dönüyor, şey oluyor. Ben anlamadım yani. <laughs> Abi ben anlamadım. Hemen bir asiktir, bizim evden var ama sessiz ol. Video çektim öğrenirse götümü sikerler. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum da. Bak kambur gibi duruyorum şimdi amına şey gibi olacağım ya. <laughs> Vuracağım. Çin'deki gibi amına koyayım. Deliler deli şeyler var ya. Anladım. Boş verin arkadaşlar. Ben deliyim, aptalım. Özürlü. Gel gel, sen adama gücün yetiyor. Ha? Sen adama gü Adam aldı. Ha? Git buradan. <laughs> Git Allah aşkına git. Arkadaşlar çok şu an çıkmaza soktu. Gider misin? Git buradan. El aleme <laughs> rezil oluyoruz ya. Rezillik elden gidiyor. Ya git. Bak bilgisayardan bir anda ses çıkıyor bak. <laughs> Bak şu an çok ses çıkıyor. Bilgisayarı patlatacağım. Bir de arkadaşlar bu arada çok <laughs> yangın çıktı bir anda. Niye çıktı bilmiyorum. Şimdi ne alaka mesela, ben bunu söyledim. Biri diyecek bana ne? <laughs> Ben diyeceğim teşekkür ederim. Arkadaşlar 20 abone olalım. Da yine söylüyorum, 20 abone olalım. %100 diğer yani <laughs> özürlü Yakup TV gibi oldum ya. <laughs> Yakup TV geldi. O zaman ben bunu <laughs> reklam çekimi gibi. Bak geri zekalı Ender Pearl'e geldi.
Sik. Tamam, ben buradan atlarım yarrağımı. Yarrağım buradan atlar mı? Yarrağım kaç santim? <laughs> Bazı sorular soruyorlar ya bazı. Kaç yaşındasın? En az <laughs> 1.90 sene. Yakup. Aa dur. Bak amına koyayım. Ajdar <laughs> gibisin de. Hayır. Hayır, benim mal varlığım. Ha, ne oldu? Ne oldu? Amına kod. Tamam. Ben bunu bilerek yaptım. <laughs> Şimdi burada açık açık söyleyeyim. Amına koy. Oğlum benim hesabımda bir sürü şey vardı ya. Amına sikeyim, bütün <laughs> CraftRise beni mal varlığımdan aldı <laughs> ağaçlar gibi. Hayır. Hayır, mal varlığımı <laughs> alamazsınız. Hayır, kesinlikle mal varlığım. Tamam, şakası geçti, yeter. Yeter, boku çıktı, aşağı yazar mısınız? Bir <laughs> yorumlara kalp atar mısınız? Amına koyayım. Arkadaşlar biz uzun <laughs> zamandır bazen Türkçem kötü olabilir. Doğu insanıyım. <laughs> Kusura bakmayın, biraz özürlü konuşuyorum. Aslında kitap okumadığım için, bilgili kültürlü olmadığım için. Ha, <laughs> amına ben özürlü müyüm ya? Özürlü değilsen bana bir kalp atın. Beni seviyorsanız da kalp atmayın da mal yazın. Ben istiyorum ha, mal yazın. Ben o amına kodumun delisi. <laughs> Amına kodumun iki tane şey koymuş. Ya baba, sen bu oyunda her gün oynuyorsun. Ben niye oynayayım? O siktir, RTX var lan. <laughs> Daha yeni görüyorum. Sponsorluk verdi. Ha, amına kodum. CraftRise'in götünü Gelsene. Yapsana bir şeyler. Aşağı ringe gelsene sen. Sen aşağı gelsene aşağı. Seni ben buradan <laughs> atmaz. <laughs> Vuramıyoruz ya. İkimiz de vuramıyoruz. <laughs> Mouse sesine bakın arkadaşlar. Ananı. Sen aşağı geleceksin ki. Aşağı ringe gel aşağı. Aşağı gel aşağı. <laughs> Alkollü gibi olmuş. Met bağımlısı gibi. Baba. Amına koy. Ben yeminle <laughs> bunu bilerek yapmadım. Sinir krizi arkadaşlar. Para toplamak için geldim YouTube'a. <laughs> Yok, hiçbir sıkıntım yok. Allah'a şükür arkadaşlar. Sizin sağlığınız iyi mi? Hemen bakayım. 8 dakika bence kafi. <laughs> Kafi ne lan? Dur. Kalfa. Ha. Kalfa ne alaka? Neyse, bu elde oynayalım. Siktir ola gideyim uyuyayım amına. Sizin için bir video çekiyorum yani. <laughs> Onu da çok görmeyeyim. Niye çok görmeyeyim? Arkadaşlar bir like atın. Bir reklam arası. Like ve abone olmayı unutmayınız. Ben Ahmet Kaya. <laughs> Ayaman. Dikenli yollardan geçtik. Neydi ya, dur. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda bir içtik. Şey ya, neydi ananı? Bir tane şarkı vardı ya. <laughs> Keşme yok, onun modası geçti arkadaşlar. <laughs> O da değil yani. Bir tane aklıma bir şey geldi. Amını sik. Baba.
Ot. Lan sikim yarraydık. <laughs> Ya ben neyim ya, pro oyuncu. Hadi sizin için de bir el daha oynayayım. Başka oynamayayım. <laughs> Masaya vuracağım, ekran gidecek. Bazen de arkadaşlar ben <laughs> amına koyayım masaya vuruyorum kendimden. Ekran gidiyor amına. Kardeşime vurdum. Ha bak gördünüz arkadaşlar. İşte herkes bunu efekt yapıyor. Ben gerçek yapıyorum. Ben babayım. <laughs> Baba değilim, yok estağfurullah. Hacı hacı. Aa, Acun Firarda gibi. <laughs> Acun Firarda. Bak şu an ekran kartı. Benim de bak. <laughs> Benim de bilgisayarım böyle şu an. Bak aynısı Kur'an'ıma <laughs> böyle. Kur'an'ıma dedim de evet gerçekten Kur'an çarpsın böyle. Kur'an'ıma böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ekran kartı <laughs> yok. İşte fakiriz arkadaşlar. Bir 100.000 takip milyon takipçi olayım. Bir çekiliş yapayım. Bak kendi ekipmanımı yükseltmeyeceğim. Size para vereceğim. <laughs> Amına koyayım. Şimdi demeyin zenginsin sen, gerek yok. Amına koyayım, ben iyiliğinizi düşünüp <laughs> siz linç. Olmadı bu. Ne sikim, niye terledim? Yani arkadaşlar sizinle sohbet ettiğim için. Ben deli miyim? E dedim <laughs> olabilir. Aslında ben de saçlarımı bir keresinde boyatmıştım arkadaşlar. Çingene gibi <laughs> oldum yeminle. Bak yüzümü paylaşsaydım yüzümü gösterin. Bak fotoğrafı var mıydı? Vardı. Amına koyayım, ilk defa yaptım Kur'an'ı. Adam sen gelirsin. Aşağı gel aşağı. Yapsana bir şey. Hadi yap. Dilenci köpek hadi yap. Ananı bu şey gibi ya. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Yallah kahretsin. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Sikerim bu oyunu da. Zaten sizin için video çekiyorum. Aslında konuşuyorum sadece, bir şey yapmıyorum ki. Oyun oynuyorum ama oyun da evet sardı. Konuşmayacağım artık böyle. <laughs> Niye böyle sustum Testo Taylan gibi. <laughs> Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar. Bunu akşam çekiyorum ama gündüz zaten yayınlarım amına koyayım. Bugün aksadı baya. Ne diyecektim ananı <laughs> bir tane rap vardı. Neyse boşverin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Artık yani çok konuşmayacağım böyle eski videolarımdaki gibi. Biraz daha oyuna odaklanacağım. İstiyorsanız konuşabilirim. Ya buraya kadar izlediyseniz bak sizin götünüzü öperim, bokunuzu da yerim, yarran. <laughs> Yani şey gibi oldu da. <laughs> Hastane seni bekliyor amını sikeyim. Neyse boş ver. O bir tane yaşlı kadın zombiye benziyordu. <laughs> Mikrofon <laughs> habercinin üstüne giyiyor. Haberci giyiyordu arkadaşlar. Boş verin siktir. Görüşmek üzere. Bay bay. Kal falan diyeyim. Ne bileyim amına.